Güzel arkadaşlar, idare bölümünde kaldık. Şimdi genel olarak anayasa hukuku konu anlatımları içerisinde idare bölümü Cumhurbaşkanlığı ile ilgili bilgiler anlatıldıktan sonra biraz es geçiliyor. Aynı temel hak ve hürriyetlere gösterilen muamele gibi ben bunu doğru bulmuyorum. Özellikle temel hak ve hürriyetlerde kesinlikle doğru bulmadığımı derslere anlatırken de söylemiştim. İdare de çok önemli çünkü şöyle sorular geliyor. Mesela hangisi 82 Anayasası içerisinde bulunan idareye ilişkin hükümlerden biri değildir veya İdare hukukunda o bölümle ilgili bir soru hazırlanıyor mesela. Hangisi anayasada geçer veya geçmez şeklinde sorular gelebiliyor. O yüzden bu sorularla baş başa kaldığınızda sorun yaşamamak adına biz yürütme konularını Cumhurbaşkanı ile tamamlayıp idareye hemen değinip geçmeyeceğiz. Anayasada idare ile ilgili ne düzenlenmişse konuşacağız. Ondan sonra yargı ve bitirişi yapacağız. Ama önce idareyi anlatmadan yargıya geçmiyoruz. Yürütme bölümünün ikinci bölümü. Zaten yürütme bölümü iki şekilde düzenlenmiş. Bir Cumhurbaşkanı, iki idare. Dolayısıyla hani şey anlamında yetkili organlar açısından bakıldığında iki birime ayrılmış şeklinde söylemeye çalışıyorum. Ha, idare hukuku doktrini açısından Cumhurbaşkanı İdare Teşkilatı'nın en üst hiyerarşik amiri. Bunda problem yok ama anayasanın hazırlamış olduğu bütüncül yapıya göre iki bölüme ayrıldığını söyleyebiliriz. Şimdi hazırsanız başlayalım. İdare hukukunda ayrıca incelenecekmiş. Onda problem yok. Geçen son dersimde söylemiştim ama burada gereken hakimiyeti sağlayacağız hep birlikte. Herkese selam ve sevgilerimi ilettikten sonra aşağı iniyorum sevgili arkadaşlar ve idarenin esaslarıyla başlıyoruz. 82 Anayasası bunu belirterek başlamış. İnelim bakalım ne diyor. 123. madde çok sık gelen bir sorudur. İdarenin bütünlüğü ve kamu tüzel kişiliği üzerine. İdare kuruluş ve görevleriyle bütündür ve kanunla düzenlenir. Şimdi tabii her ne kadar burada idarenin kanunla düzenleneceği söyleniyor olsa da yeni sistem Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile yürütme ilişkin düzenlemeleri nerede? Bir sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden tutun 14 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesine kadar Türk İdare Teşkilatı içerisindeki neredeyse en önemli birimler kararnameyle düzenlendi biliyorsunuz. Ama bu yine de anayasanın sözüne göre kanunla düzenleneceğine halel getiren bir düzenleme değil, onu söyleyeyim. İdarenin kuruluş ve görevleri merkezden yönetim ve yerinden yönetim esasına dayanır anayasal bir ilkedir. İdare hukuku derslerimizde göreceksiniz. Tamam, merkezden yönetimden kastımız devlet yönetimi. Yerinden yönetimden kastımız da arkadaşlar yerel kamu idareleri ile ülkesel hizmetsel kuruluşlar diyeceğiz onlara. O bölümde daha ayrıntılı göreceksiniz. Burada girmiyorum tabii. Kamu tüzel kişiliği bu çok önemli. Kanunla veya CBK ile kurulur. Bu önceden kanunun verdiği yetkiye dayanılarak idari işlem şeklindeydi. Artık öyle bir ifade yok. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle. Bunu görmediğiniz sürece sakın ola ki işaretlemeyin soruyu. Vurgu önemli. O yüzden dikkat. İnelim, devam edelim. Yönetmelikler.
Şimdi konuştuk mu? Evet konuştuk. Daha bir iki ders önce konuştuk. Yönetmelikleri kapattık. Fakat ne demiştim? Anayasanın sözüne uygun bir şekilde ilerleyeceğiz. İdare ile ilgili neler yazdığını bir görmemiz gerekiyor burada. Madde sırasına uygun gidildiğinden kısaca anayasa hükmüne bakalım. Zaten şimdi söylemiş olduğum cümleyle gidiyor. Cumhurbaşkanı, bakanlıklar ve kamu tüzel kişileri. Bakın yetkilileri söylüyor. 1. Cumhurbaşkanı, 2. Bakanlık, 3. Kamu tüzel kişileri. Evet. Kendi görev alanlarını ilgilendiren, yani başkaca alanlara giremiyorlar. Söyledim biliyorum. Tekrar etmiş oluyorsunuz. Hiç önemli değil. Kendi görev alanlarını ilgilendiren kanunların ve Cumhurbaşkanlığı kararnamenin uygulanmasını sağlamak üzere ve bunlara aykırı olmamak şartıyla, bu da normlar hiyerarşisinin uygunluk teorisinin bir uzantısı, yönetmelikler çıkarabilirler. Hangi yönetmeliklerin resmi gazetede yayımlanacağı, evet biz hatta onu da gördük. O kanunu da gördük, gösterdim ben size. Hangilerinin resmi gazetede yayımlanacağını bir önceki derste açıp izleyebiliyorsunuz. Orada bunun ayrıntılarının hepsini verdim. Tamam. Bence gayet güzel gidiyoruz. Devam edelim ve yine hukuk devleti ilkesini anlatırken vurguladığımız yargı yolunu bir bütün halinde idare bölümünde düzenlendiğini unutmayınız. İdare bölümünde düzenlendiğini unutmayınız. Bakalım neler diyor şimdi. Kuralımız idarenin her türlü eylem ve işleminin yargı yoluna açık olması. Bunu zaten artık söyledik. Ama burada bir hata olduğunu söylemiştim ben. Ne demiştim? Arkadaşlar burada bir her türlü ifadesiyle bir yazım hatasına düşülmüş. Keşke oraya her türlü demeseydi de idarenin eylem ve işlemlerine karşı yargı yolu açıktır deseydi. Çünkü çok istisna görebiliyoruz. Doğru mu? Doğru. Bakın şimdi. Kamu hizmetleri ile ilgili bu başka. Bununla ilgisi yok. Bununla ilgili bölümü aşağıda konuşacağız. Şöyle yapayım. Kamu hizmetleri ile ilgili imtiyaz, şartlaşma ve sözleşmelerinde bunlardan doğan uyuşmazlıkların milli veya milletler arası tahkim yoluyla çözülmesi öngörülebilir. Yani siz diyor imtiyaz sözleşmelerinde ulusal ve uluslararası tahkime gidebilirsiniz. Yine idare hukuku derslerimizin sözleşmeler bölümünde var bu. Dikkat edin. Milletler arası tahkime ancak yabancılık unsuru taşıyan hallerde gidilir. Bakın bunlar anayasada cümle olarak varmış. Dikkat etmediğimizde sınavda gidiyor bunlar. Yok canım artık yabancılık unsuru taşıyanlarda milletler arası tahkim demiyordur falan diye düşmeyin. İşte anayasamızda cümle cümle ne yazıyorsa bu derste göreceksiniz. Dikkat edin. Şimdi ne demiştik biz kural olarak her türlü eylem ve işleme, idarenin her türlü eylem ve işlemine yargı yolu açıktı. Fakat bakın şimdi ikisini sakın unutma. Başka da var ama bu ikisini sakın unutma. Bir, Yüksek Askeri Şura'nın terfi işlemleriyle kadrosuzluk sebebiyle emekliye ayırma hariç her türlü ilişik kesme kararlarına karşı açıktır. Yani demek ki Yüksek Askeri Şura'nın ilişik kesme kararlarına karşı yargı yolu açık. Fakat bu ilişik kesme, dikkat edin buraya, kadrosuzluk sebebiyle emekliye ayırmaysa o zaman kapalı. Veya terfi noktasındaki işlemlerse kapalı. Bunları diyor çıkarın, bunları hariç tutun. Bunun dışındaki her türlü ilişik kesme kararlarına karşı yargı yolu açıktır.
Şimdi Hakimler Savcılar Kurulu'na geldiğinizde orada da kural bütün kararları mesela 100 tane karar alabiliyorsa 99'u kapalı. Bir tanesi açık, o da meslekten men açık. Genelde bunu sorur ÖSYM. Hemen şöyle yapalım. ÖSYM sınavları için konuşuyorum bunu. Fakültede her şeyi isterler arkadaşlar. Dikkat edin. ÖSYM genelde bunu sorar arkadaşlar. Hakimler Savcılar Kurulu'nun meslekten men harici kararları ise yargı yolu kapalıdır. Sonra konuşacağız bu arada. Bakmayın üzerine çok durmadığıma. İdari işlemlere karşı açılacak davalarda süre yazılı bildirim tarihinden başlar. Al. Anayasanın cümlesi acaba anayasada geçiyor mu geçmiyor mu? Düşün bakalım. İşte geçiyormuş. Yani normalde tebligat kanunlarıyla ilgili bir hükmün anayasada ne işi var gibi düşündürebilir. Ama hayır. İdari işlemlere karşı açılacak davalarda sürenin yazılı bildirim tarihinden başlar. Tabi burada gün bazlı, ay bazlı, hafta bazlı şeklinde tebligat kanunundan kaynaklı ayrımlara girmiyor. Ama en azından anayasamız şunu belirtmeye çalışmış. Eğer diyor sen ilgiliye yönelik bir işlemi, icrai kabiliyetli bir işlemi yönelttiysen, bildirimi yaptıysan artık diyor o kişi bu işleme karşı dava açma hakkına sahip olur. O yüzden yazılı bildirimi esas alacaksınız. Yani aslında burada bildirimin şekline vurgu yapıyor. Zamansal bir vurgudan ziyade o bildirimin şekline ilişkin bir vurgu da yapmakta. Evet, süre vurgusu var ama bir usul vurgusu da var. Onu da gözden kaçırmayın. Yani çünkü süreyi ayırmıyor burada. Hafta, ay, gün değişiyor biliyorsunuz. Hani ismen karşılık gelen, sayı olarak karşılık gelen, bildirimi takip eden vesaire farklılaşabiliyor. Ama nihai olarak hem süre bazında vurgu yaparken hem de usulü bir vurgu yapmış sevgili arkadaşlar. Hoş bir bölüm. Hani yok mudur acaba anayasada, var mıdır anayasada? Dikkat edin. Devam. Yargı ve idare ilişkisine bakalım şimdi. Hemen bakalım hocam. Bakın ne diyor arkadaşlar. Yargı yetkisi. Evet. İdari eylem ve işlemlerin çok önemli bir bölüm, lütfen dikkat. Hukuka uygunluğunun denetimiyle sınırlıdır. Yani yargı organı idarenin yaptığı eylem ve işlemin yasalara ve diğer mevzuatlara uygunluğu yönünden inceler. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin ilgili hükmüne aykırıysa işlem ve eylemi iptal edebilir. İşlemi iptal edebilir, eylemden kaynaklı zarar ödetebilir. Fakat kalkıp da burada hiçbir surette yerindelik denetimi şeklinde kullanamaz. Yani idarenin yapmış olduğu bir işlemi yargı organı bir sanki bir testten, hukukilik testinden bahsetmiyorum. Hani böyle ne bileyim işte bir verimlilik testinden geçirip bunun topluma ne kadar verimli olduğuna ilişkin bir değerlendirme yapma öyle bir marja sahip değil. Marjı geçtim, hakka sahip değil. Tamam mı? Yani hukukilik testi tabii ki yapar ama dediğim gibi burada bir verimlilik, rasyonellik, akılcılık şeklinde bir teste girişemez. O yüzden yerindelik denetimi şeklinde kullanamaz arkadaşlar. Onu bilemez. Yani kurumun ne kadar bunu verimli gördüğü, ne kadar öngörülebilir bulduğu, ihtiyaçlarıyla ne kadar alakalı olduğunun önüne geçemez. Ha derse ki yasada bu tip harcamalar yapmanız yasak, örneğin parasal bir şey olsun. O zaman yasa dediği için, sınırı yasa koyduğu için sınırı aştığı zaman elbette yargı devreye girer. O yüzden yargı biraz daha idarenin yapmış olduğu işlem ve eylem noktasında kanunun dilinden öteye geçmiyor. Yani bu tip bir böyle verimlilik denetimi yapmıyor arkadaşlar. Önemli bir bölüm.
Çok gelir, dikkat edin. Yürütme görevinin kanunlarda gösterilen şekil ve esaslara uygun olarak yerine getirilmesini kısıtlayacak, idari eylem ve işlem niteliğinde veya takdir yetkisini kaldıracak yargı kararı verilmez. Yani o yüzden bak şey diyor, yani sen yerindelik denetimi yapma çünkü yaparsan zaten takdir yetkisini kaldırırsın diyor. Yerindelik denetimi dediğin şey nedir senin? Ancak amirin memurun üzerinde yapmış olduğu bir denetimdir. Hiyerarşiye tabi bir şey. Bana diyor ki, yani yargıya diyor ki sakın sen diyor karışma. Senin işin değil o. Amir memur arasında kurumun kendi içinde bir mevzu. Sen zaten oraya girersen kalkıp da idarenin takdirini de ortadan kaldırırsın. Biliyorsunuz idarenin en önemli yetkisi takdir yetkisidir. Yani bu cümle, bu ilişkiyle ilgili anlattığım şey o kadar önemli bir yer ki. Yani ne yasamanın, ne yürütmenin, ne de yargının, yani bu ne kadar önemli bir şey olduğunu görün burada. Hepsinin yeri birbirinden ayrıdır demeye çalışıyor. Tamam. Yürütmenin durdurulmasıyla ilgili hükümler de var anayasamızda. Mesela diyor ki idari işlemin uygulanması halinde telafisi güç veya imkansız zararların doğması. Şimdi zaten şartları belki hatırlıyorsunuz. İYUK derslerimiz var. Kanaldan takip edebilirsiniz orada. Birincisi telafisi güç veya imkansız zararların doğması. Bir de açıkça işlemin hukuka aykırı olması. Bu şartları sağlamanız gerekiyor. Bunları mahkeme hakimine söylemeniz gerekiyor. Göstermeniz gerekiyor, ispat etmeniz gerekiyor. Bunlar birlikte gerçekleşirse, birliktenin de altını çizeyim. Gerekçe gösterilerek yürütmenin durdurulması kararı verilir. Genelde o gerekçe gösterme durumunda idarenin savunması durumu söz konusu. Onları daha sonra dediğim gibi izliyorsanız da eşanlı bilmiyorum başladınız başlamadınız. İYUK derslerimizde hepsi ayrıntılı bir şekilde var arkadaşlar. Kanun olağanüstü hallerde, seferberlik ve savaş hallerinde bence en önemli yerlerden bir tanesi. Ayrıca milli güvenlik, kamu düzeni, genel sağlık sebepleriyle yürütmenin durdurulması kararı verilmesini sınırlayabilir. Yani olağanüstü hal dönemlerinde, savaş hallerinde arkadaşlar yürütmenin durdurulması kararına kanunla istisnalar konulabiliyor. O yüzden gözden kaçırmayın. Çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru gerçekten kaçabilir gözden. Hani ne alakası var vesaire diyebilirsiniz. Biliyorsunuz OHAL hallerinde gözaltı sürelerinde uzatmalar, OHAL hallerinde bakın yeni bir şey daha belki burada bildik veya bilmedik bilmiyorum. Yürütmenin durdurulmasında sınırlamalar mümkün. Bu OHAL öyle bir şey ki hatırlayın anayasal güvencelere aykırı tedbirler alınması normal sayılıyor. Devam edelim mi? Haydi edelim. Mali sorumluluk, idare kendi eylem ve işlemlerinden doğan zararı ödemekle yükümlü. Ben size polis devlet teorisi, hazine devlet teorisi ve hukuk devlet teorisi şeklinde Almanya'da gelişen üçlü bir ayrımdan bahsetmiştim daha önce teorik olarak. İşte orada size mali sorumluluğun aslında geçmişini anlatmıştım. Nihayetinde hukuk devletlerinde idare vermiş olduğu zararlardan sorumlu olmak durumunda. Bu borçlar hukukunun teorisinden geliyor belki, haksız fiilden ama Şöyle bir şey var burada. İdarenin hukuka uygun eylemlerinden de mali sorumluluğu var. Yani ille eylemin haksızlık içermesi gerekmeyecek. Bunları da yine idare hukukunda mali sorumluluğa ilişkin bizim başlığımız var arkadaşlar. İdarenin mali sorumluluğu diye. Orada yine konuşuyoruz. Oradan takip edeceksiniz veya ediyorsunuz. Peki devam ediyoruz o zaman. Mali sorumluluk önemli bir bölümdü. İdarenin kuruluşuna bakalım. Şimdi idarenin kuruluşundan kastı ne? Size aslında söyledik ama biraz ayrıntılandıracağız bu sefer onu. Madde 126 şöyle diyor. Merkezi idareden bahsediyor. Türkiye Merkezi İdare Kuruluşu bakımından coğrafya durumuna, ekonomik şartlara ve kamu hizmetlerinin gereklerine göre illere, iller de diğer kademeli bölümlere ayrılır. Şimdi siz İl İdare Kanunu'nu açarsanız o kademeli bölümlere ilçe ve bucak olarak ifade edilmiş. Her ne kadar bugün bucak uygulamasını görmüyor olsak da kademeli bölümler ifadesi aslında ilçe ve bucağı temsil ediyor o noktada arkadaşlar. Özellikle ilçe diyelim. En azından yürürlükte olan mülki teşkilatlara bakıldığında ilçe diyebiliriz. O zaman şöyle bir önemli bir soru gelebilir. Mesela İl İdare Kanunu'na göre sayar. Bunlardan hangileri der anayasada geçmekte ismen? Mesela bu bir soru olabilir. Anayasada ismen geçen sadece il var arkadaşlar o kanundan. Onun dışındaki hiçbir bölümün, alt bölümün adı sanı geçmiyor anayasada. Yani ilçeyi, bucağı göremiyorsunuz. Dikkat edin. İllerin idaresi yetki genişliği esasına dayanır. Artık Sağır Sultan duydu. Yani yetki genişliği neydi arkadaşlar? Yetki genişliği merkeze ait bir yetkinin vali tarafından gereğine göre, yani durumun gereklerine göre, aciliyete göre ona danışılmadan kullanılması, merkeze danışmadan kullanılması daha önceki derslerimizde var. Bunlar nerede var tabii? İdare hukukunda. O bölümü açıp izleyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hatta bu dersi herhalde ben de bu yetki genişliği dersini direkt kendim ben anlatıyorum. Sizinle orada bir merhabalaşmıştık derste hatırlarsanız. Kamu hizmetlerinin görülmesinde verim ve uyum sağlamak amacıyla birden çok ili içine alan Merkezi İdare Teşkilatı kurulabilir. Bu teşkilatların görev ve yetkileri kanunla düzenlenir. Şimdi gerçekten de özellikle illerin kalkınması için bazı ajanslar kurulur. Birden fazla il bir araya gelerek bölgesel kalkınmalara olanak tanıyan bu ajanslarla güçlerini birleştirebilirler. Her ne kadar onların kamu tüzel kişileri olsa da ve merkezi idarede bir teşkilatlanma olarak var olsa da, ama biz tabi idare hukuku doktrininde merkezi idarede bir başka KTK'nın olmadığını, sadece devletin olduğunu biliyoruz. Bazı özel durumlar var. Ofisler de böyle. Cumhurbaşkanı ofisleri var mesela. KTK'ları var. Bunlar tartışmalar idare hukuku doktrininden kaynaklı. Söylüyorum bakın, küçük küçük de olsa işinize yarar bunlar. Sadece okuyup geçmek, elinizde anayasa var. Yani bunu herkes yapar zaten. Bu derslerin özelliği mevzuattaki bilgiler kadar bağdaştırmalar da yapmak arkadaşlar, tamam. Devam edelim. Şimdi şöyle 127, bu bence buranın en önemli yerlerinden bir tanesi. Diyor ki tabii mahalli idareleri düzenliyor. Şimdi 126'ya baktığınız zaman merkezi idare, 127 mahalli idare. Şimdi ne diyor mahalli idareler hakkında? İl.
Belediye ve köy halkının mahalli müşterek yani bölgesel ihtiyaçlarını karşılamak üzere kuruluş esasları kanunda belirtilen, her birinin bir kendi kanunu var. Köy kanunu, özel idare kanunu, işte belediyeler kanunu, hatta Büyükşehir Belediyesi'nin ayrı bir kanunu var. Karar organları seçmenler tarafından seçilerek oluşturuluyor. Mesela belediye meclisinin seçimi, belediye başkanının seçimi, il genel meclisinin seçimi, muhtar seçimi, heyet üyeleri seçimi gibi seçerek biz bunları iş başına getiriyoruz ve her birinin ayrı bir kamu tüzel kişiler ifadesini kullandığına çoğul kullanmış. Her biri ayrı KTK'dır diyor. Belediyeler farklı KTK. Her belediye bu arada. Her belediye bir KTK. Ondan sonra her köy bir KTK. Hocam köyler kalktı. Hayır, kalkmadı. Büyükşehir Belediyesi olan yerlerde yok. Onun dışında hala normal illerde köylerimiz var. Büyükşehir olmayan il belediyelerinde hala köyler var. Tamam. Çok güzel. Bak bu arada il halkının mahalli müşterek ihtiyaçları deyince il genel idaresinden bahsetmiyor. İl özel idaresinden bahsediyor. Mahalli idarelerin kuruluş ve görevleri, yetkileri yerinden yönetim ilkesine uygun olarak kanunla düzenlenir. Söyledik, hepsinin bir kanunu var ve bunların bütün yetki ve görevlerini o kanununda görüyor. İşte şartlı bağışları kabul etmek, şartsız bağışları kabul, hatırlayanlar bunları söylüyorum. Borçlanmaya karar vermek, imtiyaz sözleşmesine yapma, işte imtiyaz vermek vesaire şeklinde çok daha hani söyleyebiliriz. Aklıma gelenleri hızlıca bir çırpıda söyledim. Bunların hepsi görev yetki açısından o kanunlarda tek tek sayılmış. Seçimleri 5 yılda bir yapılıyor arkadaşlar, unutmayın ve bunların seçimlerinde bir erken seçim durumu söz konusu değil. Yani bunlar sabit olarak 5 yılda bir yapılmak durumunda. Biz seçimlerin yenilenmesi eğer şimdi ismiyle erken seçim noktasını daha çok Cumhurbaşkanı ve milletvekilleri meclis seçimi için kullanıyoruz. Unutmayalım. Kanun büyük yerleşim merkezleri için özel yönetim biçimleri getirebilir. Büyükşehir Belediyesi'ne olanak tanıyan hükümdür bu. Veya münhasıran kanunla yapılabilecek idari işlere örnektir bu diyebiliriz. Bunları hep arkadaşlar bakın söylediğimiz için, konuştuğumuz için dedim ya bu ders biraz daha idare ile ilgili ne var acaba anayasada onu görmek ve geçmiş derslerdeki anlattıklarımla bağdaştırmalar yapmak. Özellikle idare hukukuyla atıf yapmak zorunda kalıyorum. O yüzden bu dersi izleyenler zaten idare hukukun şeyini kaçırmasın. Oynatma listesini kaçırmasın. Yani hem anayasayı hem idare alırsanız müthiş bir şey yaparsınız. Benden söylemesi. Gerisi siz de o karar takdir etkisi size ait. <laughs> Oraya karışmıyorum. Devam. Mahalli idarelerin seçilmiş organlarının organlık sıfatını kazanmalarına, bak şimdi çok güzel bir bölüme geldik. İlişkin itirazların çözümü. Demek ki bunlar organlık sıfatını kazanmış ama buna itiraz yapılmış. Demek ki bu itirazlar bir yerde çözülecek. Ve bunlar organlık sıfatını kaybetmeleri. Örneğin belediye başkanının seçilmiş ya, belediye başkanının kaybetmesi veya meclisin feshedilmesi mesela. Konusundaki denetim yargıyla olur. Hatta bu yargı da idari yargı görevli arkadaşlar. Tamam. Ve bunlar Danıştay'ın 8. dairesinde ilk derece mahkemesi olarak görülen işler. Devam. Ancak görevleriyle ilgili bir suç sebebiyle hakkında soruşturma veya kovuşturma açılan mahalli idare organları veya bu organların üyelerini İçişleri Bakanı hükme kadar uzaklaştırabilir. Yani uzaklaştırma yetkisi İçişleri Bakanı'na ait. Dikkat edin buna. Fakat görevlerine son verme, görevlerini kaybetme yetkisi kime aitmiş? Bakın yargı organına ait. Yani mahalli idarenin seçimle iş başına gelmiş kişilerinin, organlarının görevine son veren kimdir derse yargı organı, Danıştay 8. Daire. Bunların görevlerini hükme kadar, görevlerinden hükme kadar uzaklaştırma kararlarını kim verir derse İçişleri Bakanı cevabını veriyorsunuz. Tamam mı?
Ve bu 127 ile ilgili son bölüm şurası arkadaşlar. Sonra da dersimizi ara verelim. Bir ara vermemizin vakti geliyor yavaş yavaş. Anayasal idarenin bütünlüğü, idari vesayet. Bu devam ediyor. Yani 127. madde içerisindeki devam bölümü bu. Ben sadece böldüm görün diye. Vesayetin nerede bahsedildiğini açık açık görün diye yaptım. Merkezi idare mahalli idareler üzerinde mahalli hizmetlerin idarenin bütünlüğü ilkesine uygun şekilde yürütülmesi, kamu görevlerinde birliğin sağlanması, onlar bir bütündür çünkü bir aradadır. Toplum yararının korunması ve mahalli ihtiyaçların gereği gibi karşılanması amacıyla kanunda belirtilen esas ve usuller dairesinde idari vesayet etkisine sahiptir. Yani idari vesayet bir denetim ilişkisi, idari vesayet bir müdahale ilişkisi. İdari vesayet arkadaşlar çok ilginç bir şey söyleyeceğim ama idare hukukunda bunu destekleyeceğim. Yeri geldiğinde belki kendini yerine ikame etme ilişkisidir. Hiç itiraz etmeyin. İkame yasağı diye bir şey var biliyorum. O daha çok hiyerarşide işliyor. Vesayet çok ilginç bir şey arkadaşlar. Yani vesayet istisnaların istisnası. Öyle bir söyleyeyim ben size. Vesayet dersinde idare hukukunda onları göreceksiniz. O yüzden idari vesayet kimle kim arasında biz şimdi basit bölümüne gelelim derse anayasaya göre merkezi idare ile görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar mahalli idareler arasında kullanılan bir hukuki ilişki metodudur. Yani anayasaya göre 127. maddedir bu değil mi? Anayasanın 127. maddesi değil mi bak? 127. maddeye göre idari vesayet kimle kim arasında olur? Merkezden yönetimle mahalli idare arasında olur. Bunu unutmazsanız birçok soruyu yaparsınız. Tamam. Mahalli idarelerin belirli kamu hizmetlerinin görülmesi amacıyla kendi aralarında Cumhurbaşkanı'nın izniyle birlik kurmaları mümkündür arkadaşlar. Onlar da aynı şekilde nasıl merkezdeki iller bir araya gelip ajanslar yoluyla kalkınmalara mahal verecek girişimlerde bulunuyorsa, bunlar da örneğin belediyeler birliği gibi birlikler kurarak kendi aralarında bir takım kamu hizmetlerinin görülmesinde etkinlik sağlayacak formüller bulmaya çalışıyorlar. Yalnız burada Cumhurbaşkanı izninin şart olduğunu, şöyle bence yıldız koyalım. Bu mesela neden böyle çok önemli diyorsunuz derseniz, Cumhurbaşkanı onayı, Cumhurbaşkanı kararı, Cumhurbaşkanı bilmem nesi. Burada izni kelimesi geçtiği için bu tip vurgularla soru getirebilirler. Tamam. Dolayısıyla bu idarelere görevleriyle orantılı gelir kaynakları sağlanır diyerek bitiriyor. Şimdi şeyde kalacağız. Kamu hizmeti görevleriyle ilgili hükümlerde kalacağız. İdarenin, yani idarenin derken anayasa içerisindeki idare bölümünün ikinci dersini oradan devam ettireceğim. Ondan sonra zaten toplayacağız ve yargıya geçiş yapacağız. Kendinize iyi bakın ama lütfen kanala da iyi bakın sevgili arkadaşlar. Hepiniz seviliyorsunuz. O yüzden kanalı da sevin ve beğeni bırakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşüyoruz. Hoşça kalın.